Herkese merhaba arkadaşlar. Ekran niye böyle çünkü arkadaşlar. Bu yapışkan böyle fırlatınca yapışan kalpleri kameraya yapıştırdım arkadaşlar. Burada balkonda bir sürü su var. Şimdi size gösteriyorum arkadaşlarım. Bakın arkadaşlar balkona. Bir sürü var. Gördünüz, orada annem var. Bir sürü var arkadaşlar bu kalplerle. Neyse şimdi videomuzu hemen geçelim. Kalbim düştü. Neyse. Hadi gelin. Gidelim, ışınlanıyoruz. Boy, ışınlandık arkadaşlar. Odama hoş geldiniz. Şimdi part ikiye geçelim arkadaşlar. Kamerayı çevirmek istiyorum ama nasıl çevireceğimi bilmiyorum. Neyse. Dur bir dakika, şeyim nerede? Arkadaşlar şu an bir şey arıyorum. Bu arada baksanıza ne kadar makyaj özenliyim. Neyse arkadaşlar. Bir şey arıyorum. Ha. Ben de Buna gökkuşağı gıda boyasını yapılıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi resim çiziyoruz. Bir tane şey. Yapıyoruz. Gidiyor. Yarım saat sürdü. Ama hala gidiyoruz. Şu an yemek hazırlanıyor. Ablam yemeği hazırlıyor ama bakın. Benim yaptığım şey, ben resim çiziyorum. <laughs> Ben siz burada bekleyin. Evet arkadaşlar, ışınlanma gücümle geldim. Resim defterim kaybolmuş. Onun türlü farkını aldım. Neyse durun. Işığa bakın çünkü. Şimdi düzeltirim arkadaşlar. Şimdi yaslayacak şey alıyorum, arıyorum. Şimdi arkadaşlar tableti ters çevirmeniz lazım. Neyse. Tableti ters çevirin arkadaşlar ki şey yapayım. Resmim size sürprize. Buradan boya kalemleri çıkıyor. Ay, acayip sinir. Neyse arkadaşlar, burada resim defterim böyle. Neyse arkadaşlar, isterseniz bu arada kamerayı böyle tutabilirim. Dur dakika. Bakın böyle düşecekmiş gibi. Yani zorlanacağız, ben böyle resmi çizmek istiyorum arkadaşlar. Bu arkadaşlar burada bir tane şey var. iki aylık veya üç dört. Göstereyim. Tospik.
Tospik çıkmaya çalışma. Bakın arkadaşlar bu ne? Selamünaleyküm. Kaplumbağa. Tospik. Gözüküyor mu bilmiyorum ama kaplumbağa neyse ama yapış yapış. Yani biraz ürktü arkadaşlar kameradan. Ondan ötürü şimdi göstermiyorum, resmimizi çizmeye başlıyor. Buraya Noel Babalı ve geyikli bir şey çizmişim. Arkadaşlar çok güzel resimler çizmişim. Neyse buraya Atatürk'ü çizmiştim. O burada en sevdiğim şeyler var. Bakın arkadaşlar bu resmi çok güzel çizmişim. En sevdiği şuraya M, o zaman okuma yazmayı E işte biliyordum. Şimdi buraya M yaptım. He. En sevdiğim yemek. Burada L ekleyeyim. L. Doritos. Ne söyleyeyim? Hamburger, biber, what? Neyse ondan sonra işte Doritos, salatalık, pamuk şeker, Bonte, ondan sonra pizza, patlamış mısır, çilek, sarı zeytin, Nutella, karpuz, ananas, kiraz, dondurma, köfte, elma, muz ve sushi, bu kadar. Neyse arkadaşlar. Ha, buraya şunu çizmiştim. Lol. Arkadaşlar bu resmi nasıl olarak göstereceğim. Nasıl? Neyse. Durun arkadaşlar şey arayayım. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar bu kitap dolmuş full. Boş sayfa bırakmamışım. Arkadaşlar bu dolmuş, farklı şey alıyorum. Bir dakika kapatayım da. Ama dışarısını çok güzel etiketler kapatmış. Stickerlarla. Bu arada arkadaşlar bu stickerları babam yaptı. Durun. Ben bir boş sayfa kağıdı alacağım.
Arkadaşlar artık kağıt alabildim. Ben defterle çizmeye daha alışığım ama kağıt alabildim. Çünkü defterlerim kayıp. Onun için kağıt aldım. Böyle bir tane kalemim var. Şimdi arkadaşlar bunu kullanacağım. Bu arada şu kadar kalem. Ve zaten diğerlerini görüyorsunuz. Starbucks kutusunda işte bir sürü renkli renkli kalem. Tosbi'yi de arkadaşlar şimdi sahnemizin tam yan şey yan şeyini alıyorum. Bu arada arkadaşlar Tosbi'nin de kanalına abone olmayı unutmayın. <laughs> Aslında Tosbi'nin kanalı yok. Çünkü o bir hayvan. Beyni olanlar bunu anlamıştır. Tabii zeki olmayanlar bunu anlamamıştır ben. Bunu arkadaşlar şimdi tablet tutacağı bulmaya gidiyoruz. Resmi çizecektik güya. Vallahi canımızı sattık. Fantastik kurgu diye kitaplar var arkadaşlar. Şimdi onlara tabletimi yaslayacağım. İki tanesi yeter çünkü onlar bayağı fazla kitap. Yani uzun boylu yani fazla seviyesi olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bizim evdeki bir, bir tane kitap var. Kitap rafında, kitap rafından bir tane kitap kaç lira söyleyeyim? on üç bin lira. Lan ben onunla kırk tane Barbie evi alırım. Vallahi satılım arkadaşlar işte. Şimdi arkadaşlar bunları tabletime yaslayacağım. Şu kadar tablet şey. Neyse. Tosbi'ye yaslasam nasıl olur ama o benim kaplumbağam. Ee, dur arkadaşlar buraya koyayım. Baby. Şimdi buraya da ama arkadaşlar yaslanamıyor ki buraya da. Durun o zaman. Beni görebilin. Olmadı. O zaman bu kitabı da buraya koyarız. Biz de bizden ne ne. Evet arkadaşlar şimdi resmi çizmeye başlıyorum. Ondan sonra videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar şimdi resim bitti. Bu arada bayağı bir zamanım aldı. Böyle bayağı. Çok korkuyorum tabletim düşecek diye. Altıma indi.
Evet arkadaşlar, şimdi benim kaplumbağamın size yuvasını göstereyim. Böyle arkadaşlar. Böyle. Durun bir dakika. Görün şöyle bir iyicene. Böyle bir yuvası var. Şimdi pek gösteremedim arkadaşlarım size yuvasını. Çünkü e, tab- kamerayı bana dönük tuttuğum için pek göremiyorsunuz. Evet biliyorum, üzücü. Şimdi resmi gösteriyorum. Ay, dibine girmesin de kameranın. Evet arkadaşlar, şimdi ablamı, annemin evi de babamın. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi sıradaki resimde acaba ne olsun? Ben öğrendim. Mi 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 mi. Evet arkadaşlar, herkes bu akımı yapıyor. Ben niye yapmayayım diyorum arkadaşlar. Ve ben niye yapmayayım diyerekten resme başlıyorum arkadaşlar. Böyle insanlar böyle bir çizgi çizgi. Onda böyle güzel şeyler çiziyor. Ben de onları çizmez miyim arkadaşlar? Tabii ki çizmem düşüyor. Şu an çizmeme başlıyorum. Böyle. Nasıl çiziyordu unuttum. O zaman ben de kendi bir resmimi çizerim ve kendi sanatımı kullanarak. Mi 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 mi. Ne çizsem? Şimdi arkadaşlar ne çizeceğimi buldum. Arkadaşlar şimdi videoyu durdurdum. Şimdi hızlandırdım. Evet arkadaşlar, şimdi hızlandırdım başını. Arkadaşlar hızlandırınca berbat oluyor ama neyse. Kafamı hiç hareket ettirmeden çizmeye çalıştım ama hareket ettirince bakın nasıl olsam böyle oluyor. Neyse arkadaşlar devam edelim. Bir dakika bir devam ediyoruz şimdi. Bunu yapıyoruz. Bir dakika bunu yapıyoruz. Arkadaşlar videoyu hızlandırdım. Evet arkadaşlar, şimdi ne çizdim? Bu kalemi görüyorsunuz değil mi? Bu kalem. Bu çizmem bayağı aldı. Ve çizdiğim resimde de kalemin aynısı. Bakın arkadaşlar. Aynı desenler, aynı kız.
Aynen. Evet arkadaşlar. Bugünkü videom da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like, ay arkadaşlar kamera elime sokuyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça